Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere hukuki dosyalama, evrak işlemleri ile evrak dosyalama işlemlerine ait bilgi ve becerileri kazandırma konularından bahsedeceğim. Dersin adı materyal tasarım, modülü evrak dosyalama ve arşivleme, materyal süresi beş gün, modülle kazanılan öğrenme kazanımları, öğrenciye evrak dosyalama. Kazanımlarımız hukuki dosyalama ile arşivleme iş ve işlemlerini mevzuata uygun olarak dikkatli ve gizlilikle yapmak. Eğitim öğretim ortamları, kalem hizmetleri atölyesi. Eğitim donanımları, katip çalışma masası, camlı dolap, dosya, föy, klasör, tam kapaklı dosya, yarım kapaklı dosya, sunum dosyası, bilgisayar, printer ve projeksiyon masası. Hukuki dosyalama işlemleri modülü ile dosyalama kavramı, dosyalama çeşitleri, iyi bir dosyalama sisteminin özellikleri, hukuk işlemlerinde dosyalama, hukuk tanımları ve hukuksal belgelerin bazılarını mesleki program içindeki dosyalama sistemleridir. Bu işlemleri öğrenirken bilgi ve belge yönetim sistemleri, belgeleri kaydederken kullanılan klasik yöntemler, Frist, Kartoteks ve indeks oluşturma konularında da bilgi edineceksiniz. Bunun sonucunda evrak içeriğini anlama ve yorumlama, konularına göre tasnif, kayıt, dosyalama. Dosyalamanın önemi, gerekli evraklara istenildiği anda ulaşmak zaman yönetimi açısından önemlidir. Dosyalar ve arşivler kurumların hafızalarıdır. Dosyalama araçları. Dosya, yazı, resim, mektup, rapor ve her türlü dokümanın içine konulduğu karton veya plastikten yapılı büro malzemeleridir. Bilgisayar ortamındaki dosya, içine metin ve grafik, sayısal tablolar ve resimlerin kaydedilebildiği sayfalardır. Klasör, dosyaların konulması ve korunmasına yarayan karton, mukavva veya plastikten yapılı dosyalama aracıdır. Klasör, bilgisayar ortamında içine alt klasör ve dosyaların kaydedildiği alandır. Dosya türleri: Telli dosya, tam kapaklı dosya, yarım kapaklı dosya, cepli dosya, askılı dosya, askılı dosya havuzu. Dosyalama sistemleri: Alfabetik dosyalama, kronolojik dosyalama, coğrafik dosyalama, konularına göre dosyalama, numerik dosyalama, desimal dosyalama, karma dosyalama ve sanal dosyalama.
Dosyalamanın amacı, evrak işlemlerinin düzenli, pratik ve arandığında kolay bulunabilmesi amacıyla yapılır. Etkin bir dosyalama aynı zamanda evrağın kolay bulunması ve korunmasını sağlar. Dosya dolabı. Belge, dosya ile klasörlerin belli bir sisteme göre yerleştirildiği ve korunduğu daha çok metal malzemeden yapılı dolaplardır. Raflı veya çekmeceli olabilir. Dosyalama sisteminin özellikleri: Ussallık. Sistem kesinlikle kavranabilmeli, başlıkları anlaşılır ve eksiksiz olmalıdır. Tutarlılık. Ana gruplara ait gruplar birbiriyle tutarlı ve uyumlu olmalıdır. Kullanışlılık. Büronun ihtiyacına en uygun olan sistem seçilmelidir. Transfer kolaylığı. Gerektiğinde bilgi ve dosyaların kolaylıkla dolaşımına ve izlenmesine imkan vermelidir. Ekonomiklik. En az emek, en az maliyet, en az alan veya hacim gerektirmelidir. Dosyalamada sisteme en uygun malzeme kullanılmalıdır.